Sizler birlikte annem avatarımı yapacak. Şimdi yüz böyle kalsın bence. Saç ne yapalım ki? Bu. Güzel. Tamam. Ee, buradan bakalım bakalım bu. Tamam. Alt seçelim. Bu güzel. Okey, bakalım başka neler var. Buradan yok. Buradan var. İstiyor mu? Akıllı kişilerin istemiyorsun. Arka taraf var da burada bir şey yok. Bu var. Bunlar zaten kötü oldu. Bismillah. Bakalım daha bir şey kaldı mı? Yüzden baktık biraz önce. Omuz var. Dur, boyuna bakalım. Bu mu? Yüzümün yarısı gitti. Bu yok. Bu zaten en kötü. Tamam, bitti. Ben bunu şimdi kaydedeyim hemen. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.